Siyah çelik. Ben de kin dişi sandım ha. Kara büyü. Ejderha tanrısı. Küpe çiçeği. Küpe çiçeği. Görüyorsun Batuhan. Küpe çiçeği. Küpeyi sokacağım ilk götüne ama. Mutluluk yelpazesi. Siyah rüzgar takım. Ejderha tanrısı zırh. Kara büyü. Ruh plaka. Küpe çiçeği. Ya da bir yarı be. Siyah elbise. Kara büyü. Siyah bıçağı. Siyah rüzgar. Küpe çiçeği. Kara büyü. Azap çıktı bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Ne şeytanı pal lan dedim, kin çıktı. Siyah rüzgar. Şeytanı pala. Aa, yarı insan. He, son bir tane. Bismillah. Her bizi izleyen teşekkür, herkese teşekkürler de. İyi la, bir yarı insan da iyi mi sence? Batuhan. Batuhan.